Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir Lego açacağız. Pet Day, yani pet günü. Ve açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle e, minimiş, miniş minnacık Lego parçaları çıktı. Tamiratname bu. <laughs> Talimatname bu. <laughs> Talimatname bu. Tek bir sayfa çıktı ve e, böyle. Haydi başlayalım. Bir numaradaki parçaları bulduk ve şimdi birleştiriyorum. Bir numaralı parçaları dizdim. Şimdi ikinci e, parçaları alıyorum ve onları da birleştiriyorum. İkinci sırayı da yaptık. Böyle oldu. E, kayar diye bantladık şu kısmını. Ve şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci sıraya geldim. Arkadaşlar kediyi yaptık. Geri kalan numaraları annemle beraber bitirdik. Çünkü gittikçe zorlaştı. Ve kedi böyle oldu. Yaparken çok zevk aldım ve böyle tatlı, şirin, çok şeker bir kedimiz çıktı. Arkasını daha önce göstermemiştim. Ee, şimdi gösteriyorum. Ve size bu Lego'yu tavsiye ediyorum.
Tavsiye.
Tavsiye ediyorum. Ee, ve bay bay, bugünkü videomuz sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve Güneşli Günler kanalını izliyordunuz. Bay bay.